Merhabalar. Hayırlı günler. Hoş geldiniz Damla Hanım. Selamlar. Biraz toplanın. Hemen günün etkilerine başlayalım. Biraz geç kaldık çünkü ciddi bir e, Merkür Retrosu'na e, yakışır bir problemim var. E, o yüzden e, şansa bu yayını yapıyorum veya yazılarımı paylaşabildim diye diyeyim. Çünkü iki bilgisayarımda birden bir sorun var. Biri klavyeyi hiç kullanmıyor. <laughs> Biri e, tamamen çok ağır çalışıyor filan. Belki de e, birkaç gün e, elimden geldiği kadar paylaşım yapmaya çalışacağım ama bu sorun düzelene kadar paylaşımlar eksik kalabilir. Hatta Dolunay e, ve şey e, söyleyin adını yazıları, burç yorumlarında biraz sorun çıkabilir. E, şimdiden haber vereyim. E, evet, bir temizlik sırasında klavyemin e, içine köpük herhalde kaçtı ve onunla ilgili de bir sorunumuz var. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım ama e, hakikaten problemli bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bugün beş Mart, e, Ay tüm gün Yengeç Burcu'nda ve Venüs üç Nisan'a kadar kalmak üzere Boğa Burcu'na geçiş yapacak. Ayın gün içinde yapacağı bugünkü görünümler konuların kişiselleştirilmesine yol açabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Anlayış ve e, empati bizi e, zorlayabilir. Burada bize yardımcı olacak unsurlar empati ve anlayış olacaktır. Hayalperest yaklaşımları da abartmamakta yarar var. Jüpiter ve Plüto problematik açıları Yengeç Burcu'ndan duyguların yoğunlaşmasına ve e, derinleşmesine neden olabilir. Bunlara dikkat etmek lazım ve muhalif tutumlar bizleri zorlandığımız sınırlara e, taşıyabilir. Diğerlerinin aşkın talepleri, beklentileri oluşabilir ki sonuç bir duygu seli halinde alacaktır. Dikkat etmekte yara, yarar var. Bu bir takım korkuları, endişeleri de tetikleyici bir hal alabilir. Güvenlik tehdidi ise bir takım sonuçlandırmaları dönüştürücü olarak e, rol alabilir. İster kendinizi çaresiz hissedin, ister aşırı coşkulu hissedin. Geri atmak zor görünebilir bu durumlarda. Dolayısıyla önce kendinize biraz zaman e, vermek, biraz sakinleşmeye çalışmak ve bu duyguların akmasına izin vermek önemli. Bir şekilde bunlar ayın hareketine bağlı olduğu için geçici durumlar olduğunu da unutmamakta yarar var. Venüs bugün Boğa burcuna geçiş yapıyor. Fiziksel korunma ihtiyacı yükselecektir. Kaynaklarımız ve bizi mutlu, güvende kılan her şeye vurgu yapabilir Boğa transiti. İlişkiler, para, değerler, benlik saygısı çok daha önemli hale gelebilir. Fiziksel şartlar önem arz eder. Bu durum istikrar ve güven arayışını da vurgulayacaktır. Sabit bir burç Boğa burcu ve dünya ile çok yakından ilişkili.
E, dolayısıyla dünyevi korkuları arttıracaktır. Dolayısıyla mülkiyet, yani sahip olma ilgili ile ilgili başlıklar da gündeme gelebilir. Boğa burcundaki Venüs bereket ve doğurganlık demek. Sahip olduklarınızın büyüme potansiyelini ifade edebilir. Durgunluk yerine istikrarlı bir büyümeyi, yavaş, hızlı değil, ağır ağır büyümeyi tercih etmek ve kaynaklardan en iyi şekilde yararlanmak da mümkün olabilir. Ayrıca Boğa burcundaki Venüs kendimize özen göstermemizi ister. Vücudun veya doğal dünyanın tüm zengin kaynaklarının farkındalığıyla da alakalı. Güzellik kavramı, unutmayalım ki tam olarak kim olduğumuzu ve bizim için neyin yararlı olduğunu bilmekle yakından alakalı. Venüs Koç burcundayken tutkulara yeni bir şekil getirdi, bir anlam kattı. Boğa ile birlikte bunları geliştirmeye çalışmak mümkün olur veya istikrar kazanmalarını sağlamak. Boğa burcu Venüs'ün doğal evi, en rahat ettiği e, konum diyebilirim gökyüzünde. Bu yüzden Venüs Koç'tayken yarattığı gerilimlerin bazıları her ne kadar canlandırıcı, aktive edici olsa da duygusallıktan yoksundu. Boğa burcu etkisiyle artan öz sevgi ve haz alma duygusu önem kazanacak. Boğa en küçük şeyin hazzına, mesela bir çiçeğin kokusuna, bir çikolatanın ısırığının vereceği hazza açık bir burç. Dolayısıyla bize zevk verecek şeyleri yaşama çekmek e, isteyebiliriz. Bu kolaylaşabilir. Farklı beklentiler ve farklı fantaziler yaratmadan önce mevcut olanı hissetmekte mümkün olur. Elinizdekinin değerini anlamakta mümkün olabilir. Normalde göz ardı etmiş olduğunuz bazı keyif verici durumların tadını çıkarmak kolaylaşır. Hiç ev, e, fark etmediğiniz evinizde saksının içindeki bir çiçeğin güzelliğini fark edebilirsiniz. Böyle ince detaylarda güzellikler görülür olur. Boğa burcundaki Venüs sürecinde duygusal olarak keyifli deneyimler yaşanabilir. Evet, Boğa dünyevi, maddi değerlere düş, düşkün bir burç ama en nihayetinde çok pratik ve beceriklidir toprak grubunda olduğu için bir takım değerlerin topraklanması, istikrar kazanması, sabitlenmesi gerektiğini bilir. Yani sağlamlaştırılması gerektiğini. Materyal değerler, para, mal, mülk gibi şeyler biraz daha cezbedici hal alabilir. Bir takım yeni mali fırsatlar ortaya çıkacaktır. Ama diğer yandan haritalara göre Venüs hesabını bilmeden ihtiyacı olmadığı şeylere de harcama yapabilir ki bunlar daha çok dediğim gibi keyif verici, biraz daha böyle parlak olucu, göz, göz alıcı olucu şeylere çok rahatlıkla harcama yaratabilir. Her türlü mali işlem bu, bu dönemde ele alınabilir çünkü boğa transiti parayla alakalı.
Bunlarla ilgili görüşmeler çok rahatlıkla yapılabilir. Venüs'ün anlaşmacı, diplomatik tarafı bu konuda yardımcı olmaya müsait. Borç, kredi gibi durumlar gelişebilir. Yatırımlar adına istikrar istenir. Belki daha pratik ve daha e, uzun vadede getirisi olan yatırımlar önemsenebilir. Borç, kredi gibi dediğim gibi e, bunlara ilgilenmek durumunda olabilirsiniz. Bu süreçte yalnız borç verdiğiniz e, bir miktarın kısa sürede geri gelemeyeceğini de bilmek lazım. Çünkü sabit bir burç, bunda ağır bir gelişme, yavaş yavaş gelişme söz konusudur. Bunu göze alarak adım atmakta yarar var. Sevgi, arkadaşlık, mistik ve manevi değerlerde sıcak görüş değişimleri çok rahatlıkla olabilir. Daha önce hoş bakılmayan değerler şimdi farklı ele alınabilir. Tutumlar daha yumuşak, hoşgörülü, adilce olmaya meyillidir. Arzu Hanım üç Nisan'a kadar Venüs bugün geçiyor. üç Nisan'a kadar Boğa burcunda olacak. Bunu iyi değerlendirmekte yarar var. Özellikle ilişkiler konusunda, maddi manevi değerler konusunda pratik bir zeka verebilir. Ama hemen olsun değil, istikrarlı ve sağlam adımlar tercih edilebilir. Ee, bunu da unutmayalım. Evet, ben umarım sorunlarımı bugün çözerim. Yoksa yarın belki sadece yazı olarak görüşürüz. Ee, dediğim gibi klavyemi kullanamadığım için bir takım şeylerin altını doldurmakta e, sorun yaşıyorum. Ee, ama bir şekilde size seslenmeye çalışacağım. Yükselen kovasınız ama evlerde değişiklik oluyor dolunayda. Yükselen mi etkilenir, o ev mi? Her zaman yükselen burcunuza göre yorumları dinlemeniz çok önemli. Ee, ondan sonra eğer biliyorsanız hangi evinizin hangi burç kestiğini net olarak onun denk geleceği yükseleni dinlemek ikinci seçenek olarak ele alınabilir. Onu unutmayalım. Ee, demek istediğim, ilk önce her ne olursa olsun yükselen burcunuzu dinleyin. Unutmayın ki bizler hem Whole Sign tüm burç sistemi hem Placidus bir arada kullanıyoruz. O yüzden e, Whole Sign'ı göze alarak, göz önünde bulundurarak genel yorumları yapıyoruz. O, e, o yüzden ona öncelikle dengede e, dikkat etmek önemli. Mesela şu anda bilgisayarın ekranı göbek atıyor. <laughs> Haberiniz olsun. Böyle bir şeyler, kıpraşmalar var. <laughs> Venüs altıncı evde aldırabilir. Evet, aldırabilir ama Venüs altıncı evde şu anda transitte özellikle cilt bakımı yaptırmak, yumuşak şeyler hissetmek, kendinize önem vermek, fiziğinize dikkat etmek için de son derece uygun bir transitte. Eğer yaptırmak istediğiniz bir takım estetik e, şeyler varsa, dokunuşlar, bunu Çok rahatlıkla bu süreci kullanabilirsiniz. Dediğim gibi üç Nisan'a kadar şiddet olayları başka şeyden dolayı, evet, gökyüzü bugünden itibaren sertleşiyor. O yüzden Venüs'ün diplomatik tarafını kullanmak çok önemli. Ee, bunu unutmayalım. Gökyüzü sertleşiyor. Özellikle on iki on üçüne kadar çok sert. Ondan sonra ayın son bölümü, ikinci bölümü çok sert. E, dikkat. E, olumlu Özgü Hanım, e, ikinci evde evet para ama harcamaları da arttırır. Dikkat edin. E, kilit vurun ama kazanç için olumlu etkiler verebilir eğer düzgün dokunuşları varsa. E, Natal kuzey düğümle hızlı gelişmeler verecektir beşinci evde. Bu yalnız e, pahalı, lüks e, malzemelere beşinci evde e, harcamayı ya da çocuklarla ilgili hızlı harcamaları tetikleyebilir. Zira kuzey düğüm, e, dikkat edin ki bir rüzgar, bir fırtına etkisi yaratır. Bir anda yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Dikkat edin, ayaklar yerde olsun. Ay burcuna göre yorum, yorum yapmıyorum. Ay burcu boğaysa keyif alma, yemek pişirme, Venüs kuvvetli olduğu için bol bol e, yemek pişirme, davet verme, misafir e, ağırlama için son derece uygun bir süreç. Yapabilirsiniz. Hafif bir diyet yapabilirsiniz. Minik cilt bakımları yapabilirsiniz. Saçınıza bir bakım yapabilirsiniz. Ne bileyim, bir sürü şey yapabilirsiniz. Keyifle kalın. Zira uğraşmam gereken ciddi bir problemim var. Yoksa epey süre sizle <laughs> beraber olamayacağım. Bye bye. İnşallah yarın sabah görüşmek üzere.